Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Mart Pazartesi Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Şanlıurfa'da 8 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Altılı ganyanımız ikinci koşuya itibaren startı verilecek. Ben 7'li plase 1. üçlü ganyanı oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, yorumlara geçmeden önce videomun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz sevgili dostlar. Evet, İzmir'de son koşumuz yani altılı ganyanımızın yani 6. koşudaki Mengo'yu banko olarak tercih yapmıştık. Maalesef ikincilikten öteye çıkamadı. Hem iki altılımızda yatırmıştı. İnşallah yazan arkadaşlarımız vardır. Yani bir arkadaşımız bir mesaj atmış. Yani şuna şöyle bir yorumda bulunmak istiyorum. Gerçi kendisini de engellemedim, bulundum. Yorumda yazdım da Necati Tanyeli arkadaş. Abi yani abi dememiş de bilmiyorum yaşı kaçtır. Senin yüzünden 10 noluk Safkan'ı King Fairy'yi çıkarttım. Hem altılımı hem beşlimi yatırdım diye bana sistemde bulunmuş. Ben de kafada verdim. Alternatif banko adaylarımızı atmış olsaydın altılıyı bulurdun. Yani 90 TL gibi bir cüzi bir ikram verdi. Yani 90 TL'lik içim yani bana bu serzenişte bulundun. Dün mesela İstanbul'u olsun, Adana'yı olsun tutturduk. O zaman niye yazmadın abi sağ ol teşekkürler veya arkadaşım teşekkürler sayende tutturduk diye yorum yazmıyorsun. İlla ki benim yani bir yerde kaybetip kaybetmeni bekledikten sonra bana yorumlar yazıyorsunuz. Ben onu anlamıyorum. Tamam, kaybedebiliriz. Yani ben burada müneccim de değilim. Yani şu at illaki şu gelecek arkadaşlar %100 banko atın. Tabii önceliğiniz kendi safkanlığınızı her defasında dile getiriyorum. Ben sadece yorum yapıyorum. Kafamda koşturduğum gibi koşmasını bekledim. Yani kötü de koşmadı. Sonlarda geldi ama maalesef yetiştiremedi. Grubu birazcık çok geride takip etti. Çok kum idi. Ondan dışı açtı kendini ama olmadı. Kısmet değilmiş. Yani 90 TL gibi bir ikramiye verdi. Yani üzüleceğim bir ikramiye de değil. Gayemiz daha yüksek ikramiyeleri bulmak. Yani sistemin bundan dolayı Necati Tanyeli arkadaşımız, abimiz veya kardeşimiz, neyse yaşınızı bilmiyorum. O yüzden benim yaşım 50. Bunu da dile getireyim. İsmim de Hamdi. Bana da yazabilirsin yani neden olduğunu. Yani tabii ki yazacaksınız. Senin yüzünden oldu, senin yüzünden böyle oldu diye böyle bir zerzeniş yani anlamadım. Neyse, herkese bol şanslar dilerim.
Şanlıurfa koşularıma başlıyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde şartlı 2 bir mücadele. 4 yaşlı Arapların 1800 metre kuma çıkacak. 7 safkanımız yer alıyor. 7 plasa birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için. Ben burada 3 safkanı ayıramadım. Onlar sırayla 1 nolu safkanın Ferit Yardımcı'yla, sonradan 3 nolu safkanımız Mehmet abi Menderes Avşar'la ve de 5 nolu safkanın Baş Dağlı diyeceğiz. Burada Mehmet Şakir'le aprant arkadaşımızla 1, 3, 5 benim birinci koşudaki sıralamam bu şekilde. Evet, ikinci koşumuza geçelim. İkinci koşumuzda handikap 15, 4 yaşlı 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, altılı ganyemize ben 4 safkanla gireceğim. Bakalım şans bizden yana olursa iyi bir sonuç alırız. Altınoğlu Özüm Turaç'ta başlayacağım ben burada. Hasan Altundağ'la start alacak. Zaten 6 kere start alıp kazanma başarısı gösteren, kazandığı son koşusunda Ferit Yardımcı'yla start almıştı 1900'de Şanlıurfa'da. 63 kiloyla start almıştı. Son koşusunda maalesef Komet kazanmıştı. Hasan Altundağ'la 61 kiloda bir üçüncülük elde etti. Ben yarın iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. 6 ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu Komet tabii ki olacak. Mehmet Şakir'le. Sonradan 9 nolu Gediskaya Necmi Altın'la ve de 10 nolu Arslan Kraliçe diyeceğiz İsa Akyoz'la. Sıralamam 6, 3, 9 ve 10 şeklinde oluştu. Evet, önceliğiniz tabii ki kendi tuttuğunuz safkanlar sevgili dostlar. Yani biz de burada yorum yapıyoruz. Bu altının bileni olarak sizin karşınıza da çıkmadık. Ben sadece bir şeyler aktarmak gayemiz. Yeri geliyor kötü ayrılıyoruz, yeri geliyor iyi sonuçlar ayrılıyoruz. Tabii ki verdiğimiz tüm safkanların hepsi gelecek diye bir kaidemiz yok. Gelmiş olsa parayı koyacak yer bulamayız sevgili dostlar. Tabii ki önceliğiniz kendi tuttuğunuz safkanlar olsun. Sonra da bizler de ufak tefek dokunuşlar yaparak kuponlarınıza elimizden geldiği kadar bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz. Evet, şartlı 2. Üçüncü koşumuz şartlı 2 dişler ama 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kuma çıkıyor. 14 safkanımız yer alıyor. 2 ile 13 nolu safkanlar ekürü. Sonra 6 ile 9 nolu Hazelimiz ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da 14 safkanımızın arasında çekişmeli mücadele ekürlerimize var demiştik. Tabii ki 10 nolu safkanımız Nazlı Prenses benim ilk tercihim olacak. Mehmet Emin Doğan'la. İkinci atım 8 nolu Haydi Altın Necmi Altın'la. Sonradan 7 nolu safkanımız Dönmez Sultan İsa Katar'la.
Sonradan 4 nolu safkanımız Sevda'nın Gücü olacak. Mehmet Doğan'la start alıyor. Mutlaka değerlendireceğim ve de 1 nolu Azra Kız diyeceğim bu koşuda. Evet, buradaki sıralamamız da şu şekilde oluştu. 10 başta olmak üzere 8, 7, 4 ve 1 şeklinde bir sıralamamız var. Evet, 4. koşu Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu açık 3, 4 ve Kore İngilizler 2100 metre kuma çıkıyor. 16 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da burada start alıyor. Evet, koşuda burada da benim sıralamam 3 safkana ben şans vereceğim. Benim ilk tercihim aslında burada alternatif banko diyeceğim bir safkan var. O da Deli Vahşi sevgili dostlar. Necmi Altın'la, yani ben bu gruptan yani 3-4 gömlek daha üstün tuttuğum bir safkan. Alternatif banko ismimiz olabilir. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar, kupon ufaltacak arkadaşlar yönelebilir. 5 nolu Deli Vahşi, Taggi rakiphanesine 1 nolu Angry Bull Ferit Yardımcı'yla ve de 2 nolu Baba Hancı diyeceğiz. İsa Akyoz'la yaptığı son Şanlıurfa işinde yani burada çoğu safkanları da geçme başarısı gösteren bir safkanı İsa Akyoz'la start almıştı. Yine İsa'la Babancı önde gelen isim olacaktır. Evet, buradaki sıralamamız 15 alternatif banko ismimiz Necmi Altın'la rakiphanesinde 1 ile 2 ile ben kuponumda eksik etmeyeceğim. 3 safkanla geçmeyi planlıyorum. Evet, 5. koşumuz 2. üçlü ganyanımızda burada start alacak. Bir meydan dişilere mahsus 4 yaşlı Arapların 1900 metre kuma çıkacaklar. 11 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alıyor. Evet, burada baktığımız zaman üst üste yaptığı iki koşuların ardından Şanlıurfa pistinde yani koşuyu kazanmaya yakın gibi görünecek. Büyük ihtimalle yarın sürdürek favori çıkmada hak eden bir safkanımız. O da Edinoğlu Obayana İsa Akyoz'da sürdürek favori çıkacak ama benim bankom sevgili dostlar, tercihim kendi kuponumda banko değerlendireceğim. O da Al Kehribar diyeceğim ben. Hasan Altundağ'la yaptığı son ikinciliği çok çok başarılı buldum. 1700'de harika bir koşu çıkarttı. Hasan Altundağ'la 58 kilo ile start almıştı. Yine kilo aydı. Zaten tüm safkanların hemen hemen kiloları aynı. Bir tek kıymetli kız 54 kilo ile, o da apranti indiriminden yararlanmışlar. O yüzden ben iki nolu safkanımızı ben banko tercih yapacağım. Bir tek ciddi rakip var, o da 7 nolu safkanımız ve de sürpriz konumunda çıkacağını düşündüğüm Murat Akdağ'la apranti arkadaşımıza start alacak. Son işi Antalya'daydı. İlk defa bu piste geliyor.
Karim Mama sevgili dostlar, bu safkana dikkat diyebiliriz. İkincilik şansı olduğunu düşünüyorum. 2 bankom arkası 7 ile 2, 7 ile 1 pardon arkadaşlar. İkili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, 6. koşumuzda devam edelim. Handikap 15 3 yaşlı İngilizler 2000 metre. Kuma çıkacak 8 safkanımız bu koşuya kayıtlı. Evet, burada da benim sizlere önereceğim. Yani aslında burada 2-3 safkanla geçebileceğimiz bir koşu ama ben birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. Burada 2 nolu Gel Oğlum'la başlayacağım. İsa Katar'la. İkinci atım 1 nolu safkanımız, o da Burhan Sarıdal'la ilk defa buluştu. Yaptığı son Diyarbakır işinde 1200'ü Yusuf Cengiz'le start alıp kazanmasını bilmişti. Şimdi uzuna çıkacak. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Tabii ki bir nolu safkanımız da benim ikinci tercihim. Üçüncü atım 5 nolu Güzel Gümüşkan Necmi Altın'la. Sonradan 4 ve 6 nolu safkanımızda yazdık mı buraya rahat bir yarış seyrederiz diye düşünüyorum. Sıralamam 2 başta olmak üzere Gel Oğlum İsa Katar'la, sonradan 1, 5, 4 ve 6 benim sıralamam. Evet, son koşumuza geçelim. 7. koşu şartlı 3, 4 ve Kore Arapların 1400 metre kuma çıkacak. 15 safkanımız yer alıyor. Burada da tuttuğum 5 safkanı sizlere önereceğim. Sırayla şu şekilde oluştu sıralamam. 5 nolu Bediye Hanım olacak. Apranti Mustafa Işık tercihine etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan Altınoğlu safkanımız Ferit Yardımcı'yla, 10 nolu safkanımız Necmi Altın'la, 8 ve de 3 nolu Acı Dilli Fatih diyeceğiz Mehmet Şakir'le. 5, 6, 10, 8 ve 3 benim son koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu sevgili dostlar. Evet, Bursa'ya aktaracağım. Urfa şablonum da buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz safkanlar ganyan olsun. Ayakları düz bassın. Önceliğiniz kendi safkanlarınız. Sonra bizim verdiğimiz kurguyla kendi tuttuğunuz safkanlarla serpiştirebilirsiniz sevgili dostlar. Bunu söyleyelim. Biz verdiğimiz kurguyu, bizim yaptığımız kurgu kendi oynadığım bir kupon sevgili dostlar, kendi kurgumuz. Tabii ki sizler de burada ilk baş kendi şablonunuzu oluşturun. Sonra bizlerden yardımcı almak isterseniz videomuzu izleyip yardımcı olmaya çalışıyoruz sizlere de. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.